Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben oyun kanal YT'ye hiç video atmıyorum. Çünkü hastaydım. Hani hasta derken koronalı değil yani. Öyle hemen yani şey yapmayın. Neyse. Evet. O özel teklif. O Crow'u alabilirim. Ama bana ne? <laughs> Evet. Şimdi ücretsiz hemen beleşimizi alalım. Çünkü biz beleşçiyiz değil mi? <laughs> Şimdi hiç güzel değil. <laughs> Şimdi bu 50 bin istiyor. Hiç güzel değil ama. Ben bunun hilesini yaparım daha iyi yani. <laughs> Şerefsizlik. Neyse, sadece 8 bütün skinim vardı. Bakayım. Evet. Barley'in de var ama bağlanmam lazım ama ben bağlanamam. Ne yapalım? Şimdi yeni etkinlik. Evet, robot işgali gelmiş arkadaşlar. İlk önce bir elmas kapmacamızı oynayalım arkadaşlar. Sonra da kutularımızı açarız. Yani şöyle kutu işte. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Kardeşim şuraya bir geçer misin? Heh. Arkadaşlar bu arada 200 elmasa ihtiyacım var dedim. Ama kimse bana bir bak demiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar Türkiye e-Sport'a katılabilirsiniz arkadaşlar. Sadece gereken kupa yani sadece 600 arkadaşlar. Bakın King Başkan ve birinci bakın 15.000. 600 lazım ve ben burada 15.yim. Çünkü 6341 ve bu 6390 bakalım ben bunu geçerim. 14. sıraya tekrardan yerleşebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada neyse arkadaşlar bu arada bir girer misin? Heh. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Neyse elmas kapmacamıza bir girelim de ben elmas kapmacada şunu alalım. Tik. Oyunun sesini biraz kısayım. Evet. Bence bu kadar yeterli. Evet. Oyun kanal YT'ye atamıyordum çünkü arkadaşlar bilmiyorum işte öyle atamıyorum. Adam olun. Adamı deli etmeyin. Ananı. Şerefin. Neyse. Bakalım ben en iyi açıcılardan bileyim oğlum. Kimse bana kafa tutamaz. Kafa tutamaz yani. Tutamaz değil, tutamaz evladım. Ananı bacını dedeni teyzeni amcanı. Saldır oğlum. Blok. Evet saldır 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 saldır. Saldır oğlum. Saldır saldır saldır. Allah.
Havada ulti bırakabiliyor muyum? Evet, bıraktım. Ama yani bırakmadım da yani şey öylesine bıraktım diyorum. Uf, biz öldük. Öleceğiz. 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 Hadi onu alır mıyım? Alırım. Bence alırım. Evet, alırım. Alırım. Hurdacı diyecektim de neyse. Ve bir şey diyemiyorum, neyse. Şimdi oyunumuza devam edelim. Bakalım. Kimse bana kafa tutamazsa ezik bay bay. Vay ezikler. Eziksiniz oğlum siz. Siz eziksiniz oğlum. Eziksiniz oğlum. Diyebilmek istiyordum ama geri sayım. Saldır oğlum. Tık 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 tık. Aha, son anda bir tanesini aldım. Ama olmadı. 5 saniye, 4 saniye. Yeah. Kendimi patlatacağım. Bakın arkadaşlar, kafam yok şu anda. Neyse. Yenemedim. Oldum. Altın yağmuru etkinliği. Güzel bir ana denk gelmişim. Aha. Yeni bir şey daha geldi. Bu neymiş? 49 TL'ye o kadar şey alabilmek çok güzel. Evet, daha 4 dakika var. Yani 4 5 dakika oldu. Şimdi o zaman ben ticket seçmiyorum. Neyi seçeyim? Neyse. En iyi karakteri bu galiba. Max. Maxo. Hani böyle köpeklerin ismini Max derler ya. Neyse, Max karakterini ben çok seviyorum. Abo. Yani karakteri gördünüz. Kesin yenileceğiz. Bakın işte, bakın bakın bakın. İşte ben Baba Pro olduğum için. Yani görürsünüz. Ben Baba Pro'yum. Allah senin. Beni burada yalnız bıraktın pislik. Ulan bir dövemedim şunu ya. Vardır oğlum dermişim yani. Biz kesin yani. Biz bok yedik. Alırsın, alırsın ya alırsın. Abi yapacağınız işi ya. Evet, crash'im. Ultim var, kullansana. Aha. Hayır hayır, beni öldürme. Sen beni öldüremezsin.
Abo, abo. Ya ben yine yenilmek istemiyorum ama. Oğlum bir tanesini öldürseniz zaten gider ya. Şimdi o zaman arkadaşlar ne alalım? Yani. Arkadaşlar bir dakika. Evet, hadi devam edelim. Şimdi az önce bir işim vardı da şimdi bakalım ne yapsak. Neyse hadi başlayalım. Ondan sonra şu robot işgaline bir bakarız. Evet.
Bana seni çağırıyor.
Siz kimsiniz oğlum? Bak hepsini direkt aldım bak, görüyorsun değil mi? Max kim ya? Max kim? Ben burada Baba Pro'yum ama şimdi kaçma zamanı. Baba Pro olarak kaçma. Fış. Allah. Allah güzel bir giriş olacaktı.
Bana seni çağırıyor.
Eyvah. Allah. Allah seni. Allah ne? Neyse bu son el olsun. Bir dakika. Biri bizim camı taşlıyor. Hangi götse. Tövbe arkadaşlar. Bana küttürüyorlar.
Boyan. Boyan atıyor.
Arkadaşlar bir dakikanızı yine rica edeceğim. Evet. Daha şimdi bitti. Ve bir sıkıntı vardı. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Evet.
Evlerinizden çıkmayın bu arada arkadaşlar. Evlerinizden çıkmayın bu arada arkadaşlar. Evde kalın. Sakın korona kapmayın. Bay bay.